Abi, abi ödül ne?
Körfez'in iki yakası bir araya geliyor yüzme yarışının aslında ikincisini, bir anlamda da ilkini yapıyoruz. Geçen sene Gölcük'ten Derince'ye yapılmıştı yüzme yarışı. Bu sene Derince'den Gölcük'e yapılacak. Geçen seneye göre baktığımız zaman katılımda %50 oranında artmış durumda. Türkiye'nin her bir yanından, Urfa'dan, Antalya'dan, İstanbul'dan, İzmir'den, Türkiye'nin dört bir yanından sporcu var. Yaklaşık 600 sporcu bugün kulaç atacak İzmit Körfezi'nde. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, Gölcük Belediyesi ve Derince Belediyesi işbirliğiyle gerçekleştirilen yarış İzmit Körfezi'nin güzelliğini tüm Türkiye'ye gösterecek.
Evet, geçen sene başlayıp bu sene ikincisini düzenlediğimiz açık yüzme yarışmalarına gerçekten katılım çok güzel. Tahmin ediyorum 500'ün üzerinde bir yüzücü katılıyor. Tabii bölgemizde bu tür etkinliğin ne kadar güzel olduğunu hep beraber burada yaşıyoruz. Körfezimizin temiz olduğunu, körfezimize yüzülebilir olduğunu en azından gösterme oluyor. Bir de gençlerimizin ve sporcularımıza bu imkanı sağlamanın verdiği mutluluk da var. Ben Gölcük Belediyesi ve beraber büyük şehrimizin hep beraber düzenlediğimiz bu yarış organizasyon gerçekten bölgemize güzellik kattı. Katılan arkadaşlarımıza başarılar diliyorum.
Evet, bu artık bir gelenek haline geldi. İki yakada Derince'den Gölcük'e yüzücülerimiz her sene buradan geçiyorlar, yüzerek geçiyorlar. Bu sene 11 farklı ilden 600 civarında sporcunun katılımı var. Yani geçen seneye göre katılımda da %50 civarında bir artış var. Zaman içinde Körfez'in su sporlarının her türünün merkezi haline geldiği bir vizyon doğrultusunda çalışıyoruz, ilerliyoruz. Bugün açık su yüzme yarışları gerçekleştiriliyor ve hem Türkiye'de farklı farklı illerden katılımcıların olması hasebiyle hem de katılımcı sayısının artması hasebiyle oldukça sevindirici bir gelişme. Zamanla bu çok daha geniş katılımlı bir açık su yüzme yarışmasına doğru yol alacak. Hatta uluslararası boyutta bu yarışlar gerçekleşecek inşallah.
İstanbul'dan geliyorum. İlk defa Kocaeli'de bu yarışa katılıyorum. Çok güzel bir duyguydu. Eğlenceliydi. Eğlenceliydi.
Peki daha önce böyle bir deneyimin var mıydı?
Daha önce Kocaeli'de hiç yüzmedim ama daha önce denizde yüzmüşlüğüm var. Alanya'da yüzmüşlüğüm var. Muğla'da yüzmüşlüğüm var. 7,5 kilometre, 5 kilometre. Onlara katıldım. Ondan biraz tecrübem vardı. Akıntıya karşı nasıl yüzeceğimi biliyorum. Denizlerde yüzmeye alışığım.
Peki yüzerken hiç bırakma noktasına geldin mi?
Bırakma noktasına geldim ama bırakmadım. Çünkü yorgunluğun üzerine gidince vücut açılıyor. O yorgunluk sana artık gelmiyor. Açılıyor yani vücut, enerji geliyor sana. Ondan hiç bırakmadım. Full tempomu devam ettirdim.